Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi güç kaynağımızla pil, batarya şarj etme, pil şarj etme diye yazacağım ben. Şeyimin video başlığımın altına güç kaynağı ile pil şarj etme yazacağım. Şimdi şöyle ben krokodillerimi tekrar bağladım. Biraz bekleyelim. Şarj olacak mı görelim. Sadece şu bataryadan da şarj edebilirsiniz. Şu bataryadan. Ondan sonra her şeyi şarj edebilirsiniz. Akü şarj edebilirsiniz. Aküyü de şarj edebilirsiniz. Yani pili de şarj edebilirsiniz. Şu pille de deneyelim aynısını. Bir saniye, hemen bağlantılarımı yapıyorum. Hemen bağlantımı yapıyorum. Hemen bağlantımı yapıyorum. Geliyorum. Neyse arkadaşlar, biz o lityum pilimizi bir sonraki videoya saklayalım. Bir sonraki videolara saklayalım. Şimdilik görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Şöyle pilimizi de gösterelim.
Atölyemiz bayağı dağınık. Ben bunları birazdan düzenlerim, toparlarım. Şimdilik görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.